Herkese selam arkadaşlar, ben Doğu. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PUBG Mobile'in birinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. PUBG Mobile'de
Anne.
Military Power'a atlayacağım.
Dondurma istiyor musun?
İnşallah ölmem orada. Güzel bir maç, güzel bir video, güzel bir maç çıkar.
Hangi renk?
Atladım. İnşallah güzel atlamışımdır, gider. Yok.
Mavi mavi.
O zaman şuraya atlayalım. Yani burası da güzel zaten. Güzel loot çıkıyor. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. PUBG Mobile'in gelmesi için 10 like lazım. Ya da yok, 20 like lazım. 20 like gelirse PUBG Mobile'in devamı gelecek. Bir de DRG Time'la yakında güzel videolarda gelecek. Orada M416 mı gördüm ben? Teşekkür ederim. Hayret, oyun ilk defa güzel bir silah verdi bana. Okey. Yok, yapamadım hareket. Deagle al. Lazım olur. Toros. Okey. Alan nerede? Yakın. Okey. Orada ne var? 3 seviye kask mı? Oh my god. İlk defa oyun böyle şeyler verdi bana. Olmuyormuş. Ben şurayı bir lootlayayım. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, lootumu birazcık yaptım. AK buldum. M416 zaten vardı. Bir de yan nişangah buldum. Bunları buldum. Çok az. Güzel loot yokmuş. Tamam, var birazcık da. Mermi yok. Neyse. Arabayla alana geldim. Hah, burada mermi buldum. Bu çok iyi. 4x falan buldum.
Bir sürü şey buldum. 3x de buldum şimdi. O zaman alana birazcık daha ilerleyelim. Şu anda hiç kimseyi öldüremedim. 0 kilim var. Toros'la gidiyorum. Du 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 du. Çadıra gideyim. Du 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 du. İn bakalım. Ya sıkma sıkma çocuk. M24 falan bırakıyorlar yanlarda ya da Kar 98 falan. Ondan duruyorum. Ne bulmuş, hiçbir şey bulamamış. Oyun birazcık kastı. Hı, tamam. Abi oraya yakmamışlar. Yakıyoruz. Şansımıza bakalım ne gelecek. Hadi B M24. Hadi B M24. Hadi. Ne verdin? SKS. Okey. A SKS. Araba geldi. Araba geldi. Sessiz ol, sessiz ol. Sessiz ol, sessiz ol. Araba geldi. Araba geldi. Galiba öldüm. Ya oyun kastı. Kaçıncı oldum? Çok kötü oyun kastı ya. 38. oldum. Neyse tamam. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.